Nehre merhaba de Hale diye fısıldadı Sevda, nefesi kulağımın dibinde buz gibiydi. Dönmeye fırsat bulamadan ellerini sırtıma yasladı. Tökezledim, kalçam acıdan haykırdı ve bir anda dünya yan yattı. Soğuk su bedenimi yuttu. Oğlum Mustafa, güvertede sadece birkaç adım ötemde duruyordu. Yüzü ifadesizdi, ne şok ne dehşet. Sadece hafif bir gülümseme her şeyi anlatıyordu. Bu bir kaza değildi. Akıntı beni çekip götürüyordu, parlak beyaz tekneden uzaklaştırıyordu. O tekne sadece saatler önce uzlaşma vaadi gibi görünmüştü. Kafamı suyun üstünde tutmaya çalışırken korkunun ortasında tek bir düşünce bıçak gibi saplandı. Kendi çocuğum beni ölü istiyor ama biraz geriye sarayım. Size sıradan bir salı sabahının nasıl keskin bir ihanete dönüştüğünü anlatayım. Neredeyse varlığımı silip atacaktı. Ben Hale Yılmaz, altmış altı yaşındayım, dul bir kadın, bir çocuk annesiyim. Kocam Mehmet iki yıl önce öldü, geride bizim sıfırdan kurduğumuz dev bir lojistik şirketi bıraktı. O gittiğinde imparatorluk bana kaldı, kardeşlerine değil, yönetim kuruluna değil, bana neredeyse iki virgül yedi milyar dolar değerinde bir servetin tek sahibi. O günden beri hayatım yas, iyileşme ve umutsuz bir umut arasında bir dengeydi. Oğlumun hala beni anne olarak istediği, sadece bankası olarak değil. O yüzden Mustafa o sabah aradığında bizzat kendisi, sekreteri aracılığıyla değil, kalbim havalandı. Aylardır doğrudan aramamıştı. Sesi sıcak, neredeyse çocuksu. Anne, kalça ameliyatından iyileşmeni kutlayalım. Sadece sen, ben ve Sevda. Aile gezisi. Tekne hazır bekliyor. O kelimelerdeki tehlikeyi duymalıydım. Tonundaki samimiyetsizliği hissetmeliydim. Ama yalnızlık hepimizi aptal eder. Haftalarca fizik tedavi gördükten sonra oğlumun umursadığını inanmak istedim. Mehmet'in sevdiği lacivert elbiseyi giydim, gözlerimi daha parlak gösterdiğini söylerdi ve taksiyle İstanbul'un Kadıköy iskelesine gittim. Tekne sabah güneşi altında parlıyordu, on iki metre boyunda cilalı beyaz bir lüks, paranın savurgan harcandığını haykırıyordu. Mustafa beni gösterişli bir sarılmayla karşıladı. Sevda güverteden kırık cam gibi keskin bir gülümsemeyle izliyordu. Boğazın suları etrafımızda pırıl pırıl, sakin ve davetkardı. Ama yüzeyin altında tehlikenin dolaştığını bilmiyordum, gardımı indirdiğim anda bekliyordu. Ve geldiğinde kendi ailem beni itti. Boğaz acımasızdı. Soğuğun şoku ciğerlerimden havayı çaldı, ıslak elbisenin ağırlığı beni aşağı çekti. Bir an panik pençelerini geçirdi. Kalçam zonkluyordu, göğsüm yanıyordu ve zalim bir düşünce zihnimde çaktı. İşte böyle bitiyor.
Bunca şeyden sonra suda bir hata gibi boğulmak. Ama ben hiç sessizce gitmedim. Topuklularımı çıkardım, yüzeye pençeledim ve hava almak için nefes aldım, tam teknenin uzaklaştığını görecek kadar. Sevda telefondaydı. Sesi sudan hafifçe duyuluyordu. Mustafa arkasına bile bakmadı. Bir kez olsun. İhanet soğuktan daha çok acıttı. Çığlık atmaya çalıştım ama sesim kırıldı. Boğazın enginliğinde yutuldu. Akıntı beni daha uzağa taşıdı. Kollarım kumaşın sürüklenmesine ve kaburgalarıma baskı yapan ihanetin ağırlığına karşı çırpınıyordu. Bir an neredeyse pes ettim. Sonra kurtuluş. Bir balıkçı teknesi virajı döndü, paslı gövdesi güneşi kesiyordu. Altmışlarında bir adam tıknaz ve yılların suyla aşındırdığı korkuluğa yaslandı. Gözleri kısıldı, sonra şokla açıldı. "Dayan hanım" diye bağırdı. "Tolga, ipi getir." İki güçlü kol beni dakikalar sonra güverteye çekti. Onunki ve aynı keskin çeneli sıska bir gencin. Güverteye yığıldım. Boğaz suyu öksürerek çıkıyordu. Titriyordum. Dişlerim takırdıyordu. "Lanet olsun" diye mırıldandı adam. Tuz ve duman kokan yün bir battaniyeye sardı beni. "Kendini öldürmeye mi çalışıyorsun?" Başımı salladım, hala nefes nefese. "Hayır, ailem. Beni öldürmeye çalıştılar." Beni sessizce inceledi, gri gözleri keskin, yargılamayan, hesapçı. Çocuk, Tolga, dehşete düşmüş ama meraklı görünüyordu. "Ben Fatih Doğan," dedi sonunda, sesi çakıllı. "Bu torunum. Erken çıktık levrek yakalamaya ama başka bir şey yakaladık." Kolunu sıktım umutsuzca. "Lütfen kimseye beni bulduğunuzu söylemeyin. Henüz." Fatih'in kaşları çatıldı. "Bu büyük bir istek hanım. Başın belada mı?" "Bela değil" dedim, sesim titreyerek. "Savaş. Ve eğer hayatta kaldığımı bilirlerse işi bitirirler." Uzun bir an hiçbir şey demedi. Sonra yavaşça baş salladı. "Bazen doğru olan yasa uymaz. Tamam, sessiz kal. Sürüklenen odun gördük deriz. Ama bana bütün hikayeyi anlat." Battaniyeyi daha sıkı çektim. Bedenim hala titriyordu ama zihnim aylardır hissetmediğim bir netlikle keskinleşiyordu. "Ölü sanıyorlar" diye fısıldadım ve öyle düşünmelerine izin vereceğim. Onları yok edene kadar. Dört gün sonra eski bir meşe ağacının gölgesinde gizlenerek duruyordum. Zincirlikuyu mezarlığının kenarında ödünç alınmış siyah bir peçe yüzümü örtüyordu. Durduğum yerden kendi cenazemin mükemmel bir manzarası vardı. Tabut gümüş cilalı, absürt derecede pahalı, boş elbette. Yaşayanlar için bir gösteriş parçası, Ölüler için dinlenme yeri değil. Sandalyeler sıraları yas tutanlarla doluydu. Bazıları samimi, bazıları gösteri için. Ve merkezde Mustafa ve Sevda duruyordu. Kusursuz siyah giysiler içinde. Yas tutan çocuklar rolünü o kadar mükemmel oynuyorlardı ki tiyatro olabilirdi. Mustafa gözyaşları içinde taziyeleri kabul ediyordu. Sevda ipek mendille yanaklarını siliyordu. İzleyen herkese kayıp resmi gibi görünüyorlardı. Bana göre yalancılardı, sözde ölümümden kurdukları sahnede duran. İç yanağımı ısırdım, demir tadı gelene kadar. Muhabirler kenarda dolanıyordu, kameralar tıkırdıyordu. Makaleleri görmüştüm zaten. İstanbul Gazetesi'ne göre yaşın acımasız öngörülemezliğine kurban gitmiştim. Mustafa'yı alıntılamışlardı, aylardır kafa karışıklığı belirtileri gösterdiğimi iddia ediyorlardı. Sevda daha da ileri gitmiş, basına ağlayarak Hale'nin bir gün kaybolup dönmeyeceğinden korktuğunu söylemişti. Hikaye kurulmuştu. İhanetin kurbanı değildim. Yaşlı, kafası karışık bir kadındım. Düşüşü trajik bir şekilde boğulmayla bitmişti. Kalabalığı taradım tanıdık yüzler arayarak. Komşum Bayan Demir oradaydı, gözyaşları açıkça akıyordu. Cami grubumdaki eski arkadaşlar, hatta ameliyatımı yapan doktor, başı saygıyla eğik. Bu insanlar gerçekten yas tutuyordu. En derin yakan buydu. Gerçek yas, Sevda ve Mustafa'nın yalanları için yakıta dönüştürülmüştü. Ama sonra garip bir şey fark ettim. Uzun zamandır avukatım yoktu. Muhasebecim ve mali danışmanım da Mehmet ve bana on yıllarca rehberlik eden belirgin şekilde yoktu. Neden milyarlarımı yöneten insanlar hizmet ettikleri kadının cenazesine gelmezdi? Tabii ki başka roller oynamadıkları sürece. İmam devam ederken Sevda Mustafa'nın omzuna yaslandı. Yüzü kameralara tam dönük, güzel, trajik, neredeyse aziz gibi görünüyordu. Ve anladım ki sempati için değil, meşruiyet için oynuyordu. Her gözyaşı yeni hayatına yatırım. Meşe ağacının kabuğunu sıktım, tırnaklarım gömülüyordu. Boş bir kutuyu gömsünler. Beni bunak ve kayıp olarak satsınlar. Çünkü bir hayaleti yas tutarken ben izliyor, bekliyor ve çok canlıydım. O gece kendi cenazemin yankıları hala göğsümde çınlarken bir karar verdim. Gerçeği istiyorsam bir zamanlar benim olan eve dönmeliydim. Fatih beni İstanbul'un Beşiktaş semtine götürdü. Yılmaz evi Mehmet ve benim kurduğumuz her şeye anıt gibi duruyordu. otuz beş yıl kahkaha, tartışma, bayram sabahları ve gece geç sohbetler o duvarlarda yaşanmıştı. Şimdi Mustafa ve Sevda'nındı, Mehmet'in ölümünden sonra imzalanmıştı çünkü ailenin bir anlamı olduğunu sanmıştım. Sokak gece yarısına yakın sessizdi. Veranda lambaları yanıp sönüyordu ama hareket yok. Elimi titreterek eski pirinç anahtarı arka kapı kilidine soktum. Mustafa geri istememişti. Neden istesin? Bildiği kadarıyla boğazın dibindeydim. Mandalların tıkırtısı omurgama ürperti gönderdi. İçeri girer girmez ev farklı kokuyordu.
Pahalı kolonyalar, sert temizlik ürünleri, gerçek olanı maskeleyen yapay bir şey. Artık benim evim değildi. Odalarda yavaşça ilerledim, Fatih'in verdiği fenerle dikkatli. Mobilyalar beyaz örtülerle kaplıydı ama altında yeni deri koltuklar Mehmet'in almasına izin verdiğimden çok daha büyük bir eğlence sistemi görünüyordu. Tezgahlarda ithal meyve kaseleri ve tanımadığım etiketli şarap şişeleri. Ziyaret edilen bir ev değildi, yaşanan bir evdi. Mutfakta buzdolabı uğulduyordu. İçinde haftalık teslim edilen taze erzak, organik sebzeler, Fransız peyniri, bebek maması. Nabzım hızlandı. Yukarıdaki ofis, Mehmet'in eski çalışma odası, gerçeği barındırıyordu. Masa artık onun düzenli alanı değildi. Kağıtlar yüzeye saçılmış, dosyalar düzgün yığınlar halindeydi. En üstte kalın siyah harflerle damgalı bir dosya, proje hale. Midem buz kesti. İçinde tıbbi raporlar, sayfalarca bilişsel düşüş, hiç olmayan hafıza kayıpları, halüsinasyonlar. Her belge adımı taşıyordu. Bazıları sahte imzalı, diğerleri tanımadığım doktorlarca onaylı. Sahne edilmiş olaylar notları, randevu unutma, ilaç karıştırma, akşam yemeğinde dolaşma. O anları hatırlıyordum. Sevda yanlış tarih fısıldıyordu. Mustafa ilaç şişelerini değiştiriyordu. Her hata tasarlanmıştı. Sadece servetimi çalmıyorlardı. Beni yeniden yazıyorlardı. Fatih'in verdiği tek kullanımlık kamerayla fotoğraflar çektim, ellerim titreyerek. İşte o anda oldu. Yumuşak, kırılgan, tartışmasız bir ses. Bebek ağlaması. Dona kaldım, her sinirim tetikte. Ses ikinci kattan geliyordu. İnce ama gerçek, boş koridorlarda hayalet gibi dolanıyordu. Mustafa ve Sevda'nın çocuğu yoktu. Hep meşgul, hırslı olduklarını söylerlerdi. Peki bu bebek kimin evimde ve neden saklıyorlar? Koridorda donmuş halde durdum, kalbim gümbürdüyordu. Ağlama tekrar yükseldi, yalvaran, ısrarcı, boş odalarda yankılanıyordu. Bir an yas ve yorgunluğun hayal gördürdüğünü sandım. Ama hayır, ses gerçekti. Merdivenleri tırmandım, her adım uyarı gibi gıcırdıyordu. Bebeğin ağlaması beni Sevda'nın hep eski koktuğu için nefret ettiği misafir odasına götürdü. Kapı aralıktı. İttim, nefesim kesildi. İçerisi kreş olmuştu. Duvar kağıdı soyulup pastel bulutlarla değiştirilmişti. Uzak duvarda beyaz bir beşik, tente örtülü. Raflar doldurulmuş hayvanlar ve yepyeni oyuncaklarla parlıyordu ve orada pahalı bir battaniyeye sarılı ağlamanın kaynağı yatıyordu. Birkaç haftalık bir bebek, yüzü ihtiyaçtan kızarmış. Dizlerim neredeyse çöktü. Mustafa ve Sevda bana hamile olduklarını söylememişti.
Sevda'yı yatta günler önce görmüştüm. İnce, ışıltılı, doğumdan iyileşen bir kadın değildi. Peki bu bebek kimin? Dikkatli bir adım attım, sonra farlar pencereyi taradığında durdum. Dışarıda araba kapısı çarptı. Kanım buz kesti. Mustafa ve Sevda eve dönmüştü. Tek kullanımlık kamerayı göğsüme bastırarak merdivenlerden indim. Sesleri ön kapıdan duyulduğunda arkadan bahçeye sıvıştım. Fatih'in kamyonetinin beklediği köşeye ulaşana kadar koşmayı bırakmadım. İçeri yuvarlandım nefes nefese, nabzım deli. Evde bebek var diye soludum. Yeni doğmuş. Fatih'in kaşları kalktı. Ne? Bir çocuğu saklıyorlar. Kimin bilmiyorum ama onların değil. Motor homurdanarak bizi kaldırımdan uzaklaştırdı, yüzü asık. Bu artık sadece açgözlülük değil Hale. Daha karanlık bir şey, haklıydı ve cevaplara ihtiyacım vardı. Ertesi sabah Fatih güvendiği birini tanıttı. Özel dedektif Lale Kaya, kırklarında keskin gözlü bir kadın, dedektif sabrıyla. Her şeyi anlattığımda dinledi, bebeği andığımda ifadesi sertleşti. Bu desene uyan bir yer biliyorum dedi. İl sınırının ötesinde özel bir klinik, gizli, pahalı. Taşıyıcı anne düzenlemelerinde uzmanlaşmış. Günler içinde Lale korktuğumu doğruladı. Evimdeki bebek sadece üç hafta önce doğmuştu. Taşıyıcı anne, on yedi yaşındaki kaçak bir kız, Ayla Duran, Anadolu'dan. Doğum sırasında aniden ölmüştü. Aile yok, soruşturma yok, sağlıklı kız, komplikasyon yok dedi Lale, dosyayı bana kaydırarak. Ama kayıtlar kalp krizi diyor, çok uygun. Ayla'nın fotoğraflarına baktım. Kameraya utangaç gülümseyen bir çocuk. Mustafa ve Sevda sadece servetimi çalmamıştı, bir hayat çalmıştı. Lale'nin verdiği dosya taştan ağırdı. Ayla Duran'ın gülümseyen yüzü bana bakıyordu. Zamanda donmuş, hayatını pazarlanmış bir genç. Ellerim titreyerek fotoğrafın kenarlarını izledim. Bunu biri düzenledi diye fısıldadım. Mustafa ve Sevda bunun için yeterince zeki değil. Lale baş salladı. Tam olarak taşıyıcı klinikler reşit olmayanları kabul etmez. Bir yönetici var, bir düzeltici, kağıt üstünde yasal yapan güçlü biri. Ertesi hafta daha derin kazdı, mülk kayıtları, yasal dosyalar ve kliniğe bağlı isimler. Bir isim her belgede tekrarlanıyordu. Her belgenin kenarında gizlenen bir gölge gibi. Ceren Mert, İzmir'de bir emlak avukatı, cilalı, saygın ve korkutucu derecede verimli. Mert, aile geçişlerinde uzmanlaşmıştı. Yüzeyde zengin ailelere miras planlaması yardımcı oluyordu. O maskenin altında Lale daha karanlık bir desen keşfetti. Gizemli ama uygun zamanlı koşullarda ölen düzinelerce yaşlı müvekkil. Bir ağ yönetiyor dedi Lale, gözetim fotoğraflarını Fatih'in mutfağında yayarak. Oğlun ve gelinin sadece piyon.
Mert açgözlü akrabaları işe alıyor, zihinsel düşüş kanıtı üretiyor ve miras yolunu temizliyor. Son beş yılda en az yirmi şüpheli ölüm onun müvekkillerine bağlı. Fotoğraflar beni ürpertti. Ceren lüks arabalardan iniyor, takım elbiseli adamlarla el sıkışıyor, hastanelere ve özel kliniklere sızıyor. Hep orada ama ölümlere doğrudan bağlı değil. Yani o beyin, dedim, sesim alçak ve Mustafa beni onun ellerine teslim etti. Lale bir fotoğrafa vurdu, Ceren'in Ayla'nın öldüğü klinikten çıktığı grenli bir çekim. Mert o gece oradaydı. Tanıklar doğumu bizzat denetlediğini söylüyor. Bebek doğdu. Ayla canlı çıkmadı. Elimi ağzıma bastırdım. Oğlumun ihaneti zaten derindi. Ama bu canavardı. Ölü sanıyorlar, diye devam etti Lale. Mert hızlı hareket ediyor, mahkemelerde vasiyeti zorluyor. Haftalar içinde serveti Mustafa, Sevda ve o bebeğe ait olacak. Boğazım sıkıldı. Gerekirse yine öldürür değil mi? Lale'nin gözleri kırpışmadı. Zaten öldürdü ve hayatta kaldığını öğrenirse sonsuza kadar gitmene kadar durmaz. Ağırlığı üstüme örtü gibi çöktü. Oğlum artık sadece açgözlü değildi. Savunmasızları yutan bir makineye dolanmıştı. Cinayeti mirasa yıkıyordu. Boğaza itildiğim günden beri ilk kez gerçek korku hissettim. Sadece kendim için değil, eski evimdeki o bebek için, canlı ama ödünç zamanda yaşayan. Karar bir uykusuz gecede geldi, Bayan Çelik'in mutfak masasında. Kaçamazdım. Eğer Ceren Mert bu ağın merkezindeki örümcekse, ağına adım atmalı ve onu açığa çıkarmalıydım. Lale beğenmedi, Fatih nefret etti. Ama başka yol yoktu. Mert çok dikkatli, çok yalıtılmış, kırılgan, parçalanmış, umutsuz olduğuma inanmalıydı. Sonra konuşurdu ve konuştuğunda onu yok edecek kanıtım olurdu. Plan basit, korkutucu ve tamamen deliydi. Mustafa ve Sevda ile eski evimde yüzleşecektim, Mert'in işi bitirmeye geleceğini bilerek. Lale'nin daha önce yerleştirdiği gizli kaydediciler her kelimeyi yakalayacaktı. Fatih yakında federal ajanlarla bekleyecekti, Lale sessizce uyarmıştı. Akşam geldiğinde alacakaranlık öncesi Beşiktaş evinin ön kapısından sıvıştım. Kalbim gümbürdüyordu, Mehmet'in her sabah gazete okuduğu eski koltuğa oturdum. İçeri girdiklerinde beni orada ilk görmelerini istedim. Kapı tam yedide açıldı. Mustafa kapıda dondu, anahtarlar elinden düştü. Yüzü beyazlaştı. "Merhaba sevgilim," dedim eşit tonda, sesim kemiklerimdeki titremeye rağmen sabit. "Beni özledin mi?"
Sevda'nın çığlığı havayı deldi, çiğ ve tiz. Bir an bayılacak sandım. Mustafa orada titreyerek duruyordu. Gömülmeyi reddeden bir hayalet bakıyormuş gibi. Konuşamadan önce başka bir varlık odayı doldurdu. Ceren Mert girdi, evin sahibi gibi, özel dikim takımı kusursuz, gözleri soğuk ve değerlendirici. Eh, dedi. Tonu cam gibi keskin, ölmeyi reddeden kadın. Deri portföyünü kahve masasına koydu bana bir rahatsızlıkmış gibi bakarak. Bu akıllıca değil Bayan Yılmaz, çok akıllıca değil. Ellerimi kucağıma kavuşturdum. Öyle mi? Yoksa burada oturup yaptıklarını itiraf etmen mi akıllıca değil? İnce gülümsedi. Köşeye sıkıştırdığını sanıyorsun ama ben hizmet veriyorum. Senin gibi aileler hala yüklerden özgürlük istiyor. Ben temiz, verimli, yasal yapıyorum. Yaşlı nesil huzurla ölür, gençler daha erken miras alır. Herkes kazanır. Kelimeleri akıl kılığına girmiş zehirdi. Mustafa zor yutkundu. Sevda kolunu sıktı ve öne eğildim. Sesim alçak ve sakin. İnsanları öldürdün düzinelerce ve bu gece dünya seni söylerken duyacak. Karanlıkta gizli mikrofonlar kırmızı yanıp sönüyordu ve tam zamanında pencereler kırıldı, ajanlar her girişten akın etti. Kaos patladı, ajanlar evi sardı. Çizmelerin sert zemine vuruşu, komut bağırışları, kelepçe tıkırtıları, hepsi bulanıklaştı, boğaza itildiğim günden beri beklediğim adalet fırtınasında. Ceren Mert kaçmaya çalıştı. Mutfağa fırladı, pahalı topukları yerde kayıyordu. Altı metreden az gitti, üç ajan onu yere çarptı, deri portföyü kırık kanatlar gibi saçıldı. Mustafa ve Sevda kanepede donmuş halde duruyordu, sakin maskeleri sıyrılmış, geriye soluk yüzler ve titreyen eller kalmıştı. Ceren Mert diye havladı bir ajan, cinayet komplosu, şantaj, para aklama ve yaşlı istismarı suçundan tutuklusun. Dudakları kıvrıldı ama hiçbir şey demedi. Sonra ajanlar Mustafa ve Sevda'ya döndü. Sessizlik herhangi bir çığlıktan daha yüksekti. Oğluma haklarını okurken gözleri bana kaydı, umutsuz, yalvaran. Anne diye fısıldadı, sesi kırık. Bu kadar ileri gitmesini istemedim ama gitmişti. Sonraki yasal fırtına aylar sürdü. Ceren Mert tüm suçlardan mahkum oldu. Şartlı tahliyesiz ömür boyu. Ağı çürük ip gibi dağıldı. Doktorlar, avukatlar, hatta bir vasiyet yargıcı onunla düştü. Mustafa ve Sevda anlaşma yaptı. yirmi beş yıl ve yirmi yıl çalmaya çalıştıkları servetten sıyrılmış. Ama en önemli bölüm mahkemede yazılmadı. Aile mahkemesinde, sessiz bir odada bebeğin velayetini istedim, Ayla Duran'ın çocuğu. Yargıcın önünde durdum, onu kollarımda tutarak. Karanlık gözleri, bu kadar küçük biri için o kadar ciddi, sessiz bir güvenle beni inceliyordu. Adı Samet Duran Yılmaz olacak dedim mahkemeye, Duran annesi için, ona hayat veren, Yılmaz onu seven aile için, kullanan değil. Tokmak vurdu, velayet verildi. Şimdi, beş yıl sonra, Samet, kahkaha ve soru dolu bir çocuk.
Gerçeği biliyor. Doğum annesinin ona yaşamak isteyen cesur bir genç kız olduğunu biliyor. Onu yetiştirmeye çalışanların aile olmadığını, sadece açgözlülükten kör hırsızlar olduğunu biliyor. Ve biliyor ki aşk, gerçek aşk, bir seçim, kan bağı değil. Bazen gece onu yatırırken boğazı hatırlıyorum, İhanetin soğuk elleri beni aşağı çekiyor. Ama sonra ona bakıyorum, güvenli ve gülümseyen ve neden hayatta kaldığımı biliyorum. Aile adını paylaşanlar değil, aile seni seçen, koruyan, akıntı yükseldiğinde yanında duranlar. Bu tek miras önemli olan.